Cengiz taktiği yapıyoruz mu?
<laughs> Yok bro, ben aşağıda oynayacağım.
Siktir git kardeşim.
<laughs> Görkem'le yap.
Hayır ya.
Beni rahat bırakın amına koyayım.
<laughs> Ah, burada merdivene bakan adam var mı?
Şurası açık, şey açık. Aa, oyunum donuyor niye?
Ananı sikeyim, aşağı geldi biri.
Benim arkama mı geliyor lan?
Aşağıda ya. Of.
Nasıl vuracağım ben?
Bir şey var.
Allah! Allah!
Altıma sıçtım amına koyayım.
Amına koyayım ya, yalandan düştüm ya.
Ay ya ben nereye bakıyorum ya? Of. Bir tane doğrumda var, doğrumda onu vursana Tolga. Heh.
Ha, öyle diyorsun Tolga.
Ha, o misal ha.
Oğlum o silahı nasıl tutamıyorsun amına koyayım Tolga ya.
O ikisi round'u alabiliriz.
Tolga M dördü ikisi de karşındaydı zaten, silah tutamadı, vuramadı amına koyayım.
Evet izledim zaten de.
Amına koyayım, ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Oğlum neler yapıyor?
Aa, bir de son site'da ya.
Nerede?
Site'da.
Vurdum oğlum ben onu Tolga.
Ha ölmüş tamam.
Kursana.
Ben çamaşırhaneyim, çamaşırhane boş.
<laughs> Adamlar ne vurdum amına koyayım.
Hop koy merdiven merdiven merdiven.
Tamam.
Ben öleceğim.
Geldi galiba, yakına geldi. Dedim.
Ama amınıza koyayım.
Oğlum ama oraya
Görmüyordum ki oğlum, bekle iki saniye amına koyayım ya.
Lan kur dedim, kurdum amına koyayım. Ne bekle iki saniye ya.
Adam merdiven geldi diyor, gözükmüyor ki merdiven.
E tamam, bir saniyem bir saniyem kalmıştı yani, bakarsınız diye düşündüm.
Bakamadım işte, adam hızlı koştu.
E tamam dur da ne bırakmadım yani.
Oğlum zaten Mehmet Emin, Mehmet Emin vardı da.
Ya verdiğimiz ele bak ya.
Ne böyle oldu ya?
Lan.
Ne farkı var? Kamerayı nereye koyayım ben?
Birini düşürdüm. Düşürdüm birini. Amına koyayım ya. C dört atabilecek var mı dışarı? Random öldüm ya.
Yok ki.
Öldüremedim de. Silahı kontrol edemedim.
Ay çok kötü yerde kal.
Kaldırdı arkadaşını. Eski can.
Çok yerde. Kötü. Aa, burayı siz mi açtınız?
Pencere geliyor, pencere var. Üç pencere.
Bir can var.
Bir kaç var mı? Rıfat.
Otur öldü adam.
Abi demin vurmuyordu, şimdi nasıl vuruyor ya?
Buradan merdiven girmiş olabilir ha, haberiniz olsun.
Burası geldi, burası geldi, burası geldi.
Tamam tamam vuracağım onu, arkaladım.
Girdi, girdi içeri. Göremiyorum şu an. Burada, burada, burada pingimde. Pingimde. Kameraya bakıyor. Kamerayı.
Ne oldu oğlum?
Ad- adam aşağı düştü lan.
Oğlum ben nasıl asist alamadım?
Tam intihar etti tam. Salak orası. Aa.
Aa nasıl ölmedi lan?
Mehmet niye Rıfat'a vuruyorsun?
Siktir git Mehmet.
Ya oğlum Twitch kırdı beni ya.
Rıfat'ı koyacağım diye ya.
İyi korudun ha.
Var mı Görkem?
Şu sağda biri sıkışmış olabilir.
Götümü sikeyim ya.
Abi şeye bakın şeye.
Arka var galiba beyler. Bir dakika.
Razer'la şeye bakın oğlum, çamaşıra bakın.
Fraser Tolga'da.
Freezer bende de bak arkaya bakamıyorum bu arada, onu söyleyeyim.
Var bir tane daha.
Ha?
Freezer gel.
Abi sen Freezer'a bak. Ben arkaya bakıyorum.
Vuramıyordum
Abi
Kaçtı gitti
var ya.
at patlat artık.
zaten.
Ah be abi. Bir atamadın, adam varilin arkasında duruyor amına koyayım ya.
Sen Freezer'a bak, ben arkaya bakıyorum.
Kaç?
Son bir en dışta varilin arkasındaydı.
Dolaştı galiba.
Ah ah ah.
Mehmet orası sende.
Bak rotate'e gireceğim, pick alıyorum bak.
Ama yok.
Bak yok yok.
Tamam siktir et, siktir et, tamam siktir et, siktir et, dur.
Gir şuraya bak şu
Bir dakika sus bir.
Oğlum daha önce
rotate'e.
Geldi geldi. Görkem'in bir anın oradan geldi.
Evet öyle de bir Allah'ına söyleyeyim. Mehmet sen aptal mısın lan?
Ha açık mıydı orası?
Mehmet sen gerizekalı mısın oğlum?
ya kapıya yaklaş.
Sen aptal mısın oğlum?
Evet oyunu sikiyordun abi.
Oğlum Mira'ya baktı değil mi? Mira'dan bakıyordum.
Mira'ya bak, kim dedi sana ya?
Kimse Mire'ye bak demedi ya.
Rotate'e bak diyor sana on
Yalanını sikeyim Mehmet ya.
Amına kodum
dakikadır amına koyayım.
Bak bir de rotate'e bakıyoruz ya.
yalancısı ya.
Rotate.
Aynen.
Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bombs.
Mükemmel. Ben meeting'e bakarım abi.
Op four found a bomb. You must defend it.
Helal helal.
Helal.
Bitch, I said what I said.
Ben kendimi şurada safe'e alayım da kameralara bakalım.
<coughs>
Big window var Görkem.
Drone geldi de. Neyse size de drone beni görmemiştir.
Oğlum bu kamera çok kamera çok kötü kalmış ya.
Beni gördü Big window. Vurdum Big window'u.
Ben de yuk ben de yukarıya gideyim mi?
Aa biri şeye baktı. Yakın biri var.
Nerede hala nerede?
Öldürdüm. Bende bir tane daha var.
Geliyorum direkt.
Nerede nerede? Bende bir gelmedi.
Bende şeyin arkasında.
Nerede?
Lan bende neresi?
İki saatte Big Window diyorum, amına soktum.
Tamam da Big Window olabilir, farklı yerden gelemiyor mu bu adam?
Nerede?
Yatak odasında. Boş duruyor.
Mehmet ne yapıyorsun? Salak mısın? Benim yerimi niye belli ediyorsun oğlum? Sen gerizekalı falan mısın ya?
Cengiz ses <laughs> alıyor mu nerede?
Mehmet'ten geliyor ses.
Yok almıyorum. Mehmet'ten hiçbir şey duyulmuyor ki.
Yukarıdan vurursun Cengiz.
Öyle yapacağım zaten.
Bak bak.
Helal Tolga.
Friendlies victorious.
Bir yer vardı zaten, merdivenin altını görüyorum.
Biraz geç gördüm galiba ama.
Evet.
Pembiş adamı <laughs> nasıl geç gördün amına koyayım.
Niye ben kötüyüm ya?
Malsın sen
Kötü değilsin,
Malsın.
belli.
salaksın oğlum, direkt salaksın.
Direkt salaksın evet.
Angutsun amına koyayım.
<laughs> Yapmayın oğlum.
Oğlum koşup öldü ki gene koşu adamı vuracağım diye koşup öldü gene şeyden atladı, heyecandan atladı.
Ya adam bak small tower'ı tutuyorsun Mehmet.
Yukarıdan vursana.
Dışarıdan benim olduğum yere geliyor. Neden?
Doğru.
Ben başka bir, başka bir şey mi alsam acaba ya?
Ya sizin orada olacağınızı düşünmemiştim ya. Siz oradaymışsınız. Sonra fark ettim.
Lan gerizekalı bütün adamları zaten orada öldürdüm. Nasıl orada olduğumu düşünmüyorsun?
Doğru. Abi. O bu konuda.
Neyse abi, güvensizlik yok. O tutacağız silahı, hadi let's go.
Lan M dördü zaten tutamıyorsan aklını sikeyim Tolga. En az seken silahı amına koyayım.
Orospu çocuğu iki tane bomba harcadı.
Var mı yakında biri?
Yakında bir yok.
Şu kameraları kırma Görkem, ben onları hackledim.
Görüşürüz zaten.
Bir tane daha Legion attı adam.
Amına kodumu salağı seni.
Evet. Rıfat.
Bir dakika biraz yavaş oynasanıza.
Rıfat Rıfat.
Biraz daha yavaş.
Aa lan bir kilo beş var.
Aa merdivene kaçtı.
iki kilo beş var, evet evet.
Doğru gördün.
Rıfat altı sen mi kırıyorsun?
Evet.
Ve bir merdiven var, iki tane low H P var.
Bak orada birisi var.
Merdiveni vurmaya gelecektim de.
Gördün değil mi?
Görmedim. Merak etme.
Merdiveni bulup vurca- vurmaya çalışacağım Görkem.
Tamam.
Vuramadım ya.
Low H P Rıfat o adam.
Ananı siktiğimin oğlu nasıl bekliyor?
Amına koyayım, Minecraft'ta End Dragon'u kestiler.
Bir
Ses açık kalmış amına koyayım.
Big Minecraft şey Big e, Kids'te Kids'te bir tanesi. Mute Kids'te.
Aa yerini değiştirmiş.
Rotate'ine bakıyorum.
Yerini değiştirmiş adam.
Oğlum o niye bana attın amına koyayım?
Mute hala Kids'te.
Oğlum piklemeyeyim.
Lan nereden öldü?
Kit'ten öldün amına koyayım.
Kids'te diyorum, Kids'te ölüyorsun amına koyayım.
Hayır, İbne şeyi açmış
Aa, aa.
Kit'ten öldün
oğlum.
Adam ulaşmış
Tolga.
Ay ki sen öldün de zaten.
ya.
İki kişi Kids'te.
Abi şu neyse ya. Ben bir daha bakmam benim hatam.
Ne oluyor lan?
Abi ama yani yani hack dediğim kameradan baksaydınız keşke.
Amına korum seni.
Adam beni arkaladı ya. Yemin ediyorum kamera.
Pink'te Rıfat- Mehmet adam.
Buna prefire, prefire diyorum. Buraya sıkarsanız belki alabilir. Şu an tam pinkte adam. Helal.
Helal. Bir tane daha Kids var.
Helal.
Ay Görkem orada.
Bir tane daha var.
Bitti Last Kids. Last Kids.
Helal.
Burada drone.
Mehmet.
Gidiyoruz bak.
Ey öldüm ben, Legion öldü.
Ah be güzel kardeşim.
Adamla çalışacağım. Bir ya yirmi tane
Friendly, last operator standing.
Mehmet Mehmet oyna işte.
var adamın kapıda. Solundaydı en son.
Niye şunu yiyip duruyorsun ya?
Bir bo- boşluğa bassana şu T zero'ya ya, adamı görelim.
Ben bak basabiliyorum ama boşta sende.
Ha. Niye o basamıyor?
Fifteen seconds remaining.
Mehmet hadi, Mehmet hadi.
Mute var diye düşünüyorum.
Mehmet hadi. Pompalı adam.
Mehmet hadi.
Ten seconds remaining.
Aa burada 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 görüyorum görüyorum. Bir, ikinin solunda, ikinin solunda.
İşaretli, işaretli yerde. Hadi.
Koş vur, koş vur.
İkinin solunda, solunda, solunda lan,
Five seconds.
Lan yürü.
solunda lan, solunda lan.
Solunda.
Lan sol.
Mehmet solunda adam yan yana geçtin gerizek.
Expired.
Sol oğlum sol.
Oğlum sen sağını solunu bilmiyor musun lan gerizekalı?
Sana ne oğlum?
Sol.
Amına kodumun otistiği.
Solunda diyen oğlum alo.
Oğlum beş saniye kala hala pik alıyorsun, sen gerizekalı mısın? Koş diyoruz.
Bağırma, <laughs> bağırma.
Bu arada Mehmet yani o adam bilmesen bile oynaman lazım. Sen biliyorsun adamı yine de oynamıyorsun.
Oğlum Zero'dan gördüm adamı, ikinin solunda demedim mi ben ilk başta bile?
Ev, lan bir saattir solunda diyorsun amına koyayım,
Bence
Evet.
sağa koşuyor gerizekalı.
Bayağı bağırdım zaten.
baya sol deme, baya sol.
Sadece yok sadece sadece solda demek ya.
Abi solunda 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 dedim.
Sağ diye bir şey yok.
Sağa geçtim.
Bir kere sağ hiç söz konusu değil Mehmet. Sağ falan deme.
Sağ hiç. Hadi bir kere sağ demiş oğlum, ben altı kere arka arkaya solunda diye bağırdım ve
Abi, abi sağa geç sandım.
Hayır sağ hiç bak.
yalan sağ bak gene aynı
Oğlum sen geri oğlum
Söz konusu.
muhabbete geldik.
oğlum bak şu infoları ignorlama alın.
Oğlum ben solunda diyorum,
Bak oğlum.
O ben o
sen niye sağa geçmişsin?
Ha, söz,
ben
Zero gözüküyor.
söz konusu bile değil oğlum zaten.
ben, ben adamı ben adamı nerede sandım biliyor musunuz?
Ya sanmakla alakası yok, adam sana yerini söylüyor adamın.
Abi ben sana oğlum gördüm adamı, gördüm, sen sanman ne gör. Lan gözüm gördü, gözüm.
Secure the bomb.
Bak bak adamı nerede sanıyorum biliyor musun?
Gö Alo, gözümle gördüm.
Adam burada Adam burada değil miydi?
Ya tamam tamam bağırmayın.
Hayır amına koyayım ya.
Mehmet sen gerizekalı mısın?
Diyorum adam sana orada diye.
Ya
Adam buradaydı bak, Mehmet gerizekalısı bak burada. Yan yana geçtin adamla.
Adam burada, tam buradan sola koştu adam.
Yan yana geçtin adamla.
Bomb location compromised.
Amına kodumun salağı.
Plan.
abi bir bitirdi.
Oğlum ad şey orada.
Şurada kalkan var, onu oynayabilirsiniz biriniz.
Birine merdiven oynayacak galiba.
Helal.
Heh.
Yatak odası öldü.
Big Window'da galiba son ikisi de Big Window galiba.
Mehmet pikleme.
İsteme.
Evet iki bir, ikisi de big window.
Galiba.
İkisi de big window gördüm.
Evet. Evet. Birine vurdum biraz canın azdı. Azdı.
Görkem
Birini vurdum.
Op four, last operator standing.
Aa sağda şey, Türk merdiveninde.
Ta tam onu çektim çünkü adam drone attı bana.
Canı az ha bunu.
Bu arada o adam şey
Canı
bu dönmüş o adam.
atlamış oraya.
az bu adamın.
Çünkü Big Window'daydı.
yirmi canı var bu adamın.
Evet bak ben vurdum ona.
Tamam bench.
Big Window'dan.
Bench var.
Ah be.
Bakıyorum ben bakıyorum, çok iyi yerim var.
Tamam o adam nerede biliyordu? Rotate'ledi bu arada. Rotate'ledi.
Rotate dediyse tamam.
Tamam ben yerime.
Yani.
Ben gene de bakıyorum oraya Görkem, sen başka yere bak.
Baş, başka yerden gel.
Tamam tamam ben öbür merdivene bakıyorum ben.
Altımda ses var lan benim. Tamam.
Evet.
Op four eliminated.
Duydu lan bunu.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Burası da elektrikli ama sağ tarafı açık.
Bir saniye sessiz. Amına koyayım, arayı açmış ki Görkem ya. Alarm koymuşlar. Benim merdivenden oynayabilirsin Görkem.
Yarraydık şöyle.
Ha orada oynayabilirsin bak, yukarı çık.
Aa geliyor. Abi bu arada yarı can ya. Döndüm de vuramadım ya.
Alarm var merdivende. İstiyorsan ona bir bak, dikkat et. Burada adam.
Tamam.
Aynen aldım.
Tam şu pinkte delik. Delikten bakıyor.
Sen sen yukarı. O çoktan gitmiştir amına.
Bak hala orada. Delikte Görkem adam. Abi Mira Görkem merdiven merdiven.
Oğlum biri
Direkt merdivende.
İşte onu diyorum, biri yakın.
Bir, bir drone'a gözükmüyordu.
Kesinlikle ayak
Diğeri delikte. Solunda delik var.
Merdivende dedim ben ya. Neyse.
Ha orada da, ha tam orada delik var. Helal.
Mehmet bu merdivene dikkat et. Burada
Bekle.
Beklesenize, beklesenize.
adam çıkabilir.
Drone'lasana
Bak
Drone'um, aa drone'um
Rıfat.
baksana oraya.
bitmiş.
Arkan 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 arkan.
Adam geldi.
Helal.
O adam yarı candı zaten ya.
Buna koyayım.
Görkem sağ önün freezer tarafında var.
Tam drone attım.
Helal.
Pinginde iki kişi iki. Ya, burada son burada
Helal.
Operator standing.
bak. Son burada bak. Tam pinkte.
Evet tam
Mehmet oynasana Mehmet. Mehmet oynasana.
Heh.
Mehmet gitmen lazım.
Yürü side'da adam, side'da Mehmet, side'da Mehmet. Mehmet lütfen yürü.
Helal.
Allah belanı verecek çocuk senin ya.
Helal Görkem. Helal.
Eyvallah amcaoğlu.
Helal Görkem. Gerizekalı ya.
Çok zordu. Seni gram seviyorum.
Mehmet sen çok yani neyi
Mehmet niye düşünerek oynamaya çalışıyor? Sana diyorum ki koş amına koyayım. Adam Görkem'e sıkıyor. Sen hala Mira'ya sıkıyorsun. Sen gerizekalı mısın?
Oğlum bak söyle bak neden yaptığını söyle ki yani mantık bulalım, hatanı düzeltelim. Neden sıkıyor mesela anlat. Ne düşünüyorsun abi, ne düşünüyorsun söyle ki.
Abi yani işaretli yerde dediniz. İşaretli yerde dediniz abi.
Tamam işaretledim.
Lan işaret değil orası mı? Gerizekalı otuz metre yazıyor. Sen duvardan sıkmaya çalışıyorsun.
Evet.
Sen ilk yerde de aynı şeyi yaptın büyük ihtimal.
E,
Sen işaretleri bir tık yanlış anlıyorsun. Sorunumuz bu tamam.
Neyse Mehmet cesaret takdir ettim senin cesaret.
Sorun bak.
neyse abi ben, ben bir elimi yüzümü yıkayıp gelebilir miyim?